Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve çok lezzetli, tam da yaza uygun bir soğuk kahve hazırladık. Dışarıda böyle fazlasıyla para vermenize hiç gerek yok. Evdeki malzemelerle kolayca yapabilirsiniz. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle kahvemizi hazırlayalım. Bunun için 2 tatlı kaşığı granül kahve, üzerine 1 tatlı kaşığı şeker ekleyelim. Normalde bu tarifi yaparken şekersiz sade olarak hazırlıyorum. Sizler ister şekerli isterseniz sade olarak hazırlayabilirsiniz. Üzerine 2 çay bardağı sıcak suyumuzu ekleyip karıştıralım. Daha sonra soğumaya bırakalım. Kahvemiz tamamen soğuduktan sonra hemen kalıbımıza dökelim. Ben bugün böyle küp küp bir buz kalıbı kullandım. Sizler dilediğiniz kalıplarda hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama kullanacağınız kalıp böyle silikon kalıp olursa buzu daha kolay çıkarabilirsiniz. Evet, 2 tanesine dolduralım ve kahve miktarını daha fazla hazırlayıp diğer kalıplara da dökebilirsiniz. Geriye kalan kahveyi elimde olan bu kalıba döktüm. Kalıplarımızı dondurucuya kaldırıp iyice donmasını sağlayalım. Bu işlemi birkaç gün öncesi geceden hazırlayıp böyle canınız kahve istedikçe çıkarıp hemen hazırlayabilirsiniz. Evet, silikon kalıplarda buzu çıkarmak çok daha kolay oluyor. Onun dışında dilediğiniz kalıplarda yapabilirsiniz. Bu arada hava o kadar sıcak ki böyle buzları çıkarır çıkarmaz hemen erimeye başlıyor. Evet, buzlarımızı çıkardık. Şimdi çok güzel bir kahve sunumu hazırlayacağız. Hemen bardaklarımıza birer tatlı kaşığı çikolata sosumuzu dökelim. Arzu ederseniz normal çikolatayı eritip benmari usulü eritip bu şekilde bir dekor yapabilirsiniz. Süt köpürtücüsünü çikolataya iyice batırıp ve daha sonra çalıştıralım. Söylemiş olduğum gibi sizler çikolatayı benmari usulü eritip o şekilde de hazırlayabilirsiniz. O zaman çevresi daha sabit kalıyor. Ama bununla da oldukça kolay oluyor. Dondurmuş olduğumuz kahveyi hemen bardaklarımıza dolduralım. Biraz da büyük buz küplerinden kullandım. Sizler dilediğiniz kalıplarda yapabilirsiniz. Yani kalıbın hiç önemi yok. Üzerine soğuk sütümüzü dökelim. Yazın çok sık yaptığım bir kahve oldu ve tarifi inanılmaz istendi. Ben de bugün sizler için detaylı olarak hazırlamak istedim.
Soğuk kahvemiz hazır. İnanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim sizler de bu tarifi çok beğeneceksiniz. Böyle dışarıda fazlasıyla para vermenize hiç gerek yok. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Böyle boş kaldığınız zamanlarda buz küplerinizi hazırlayıp şöyle bir saklama kabında tutabilirsiniz. Oldukça pratik oluyor. Hemen bunu da sizlere göstermek istiyorum. Daha önce hazırlayıp böyle dondurucuya kaldırdığım buz küplerimi şimdi bir saklama kabına alacağım. Bu şekilde hazırladığınızda inanılmaz kolay oluyor. Yani misafiriniz geldiğinde şipşak böyle soğuk kahve ikram edebilirsiniz. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Sizler de böyle farklı, pratik, soğuk içecekler isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Devamı gelsin mi? Kanalımda birbirinden güzel ve ev yapımı çok güzel içecek tarifleri bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Tariflerimi izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.